Kamer Suresi elli beş ayet olup Mekke'de inmiştir. Sureye ilk ayetinde geçip dolunay anlamına gelen Kamer adı verilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıyamet saati yaklaştı. Ay bölündü. Ama o müşrikler her ne zaman bir mucize görseler sırtlarını döner, bu kuvvetli ve devamlı bir büyüdür derler. Onlar hakkı yalan saydılar. Heva ve heveslerine uydular. Halbuki her iş gibi bu nübüvvetin de kararlaştırılmış bir sonu elbette vardır. Oysa onlara kendilerini inkârdan vazgeçirecek ibretler ihtiva eden nice olaylar bildirilmişti. Bunlar son derece üstün hikmettir. Ama ne fayda? Uyarmalar kâr etmiyor. Sen de şimdi onları kendi hallerine terk et. Gün gelir bir münadi, hiç de hoşa gitmeyen, insanın görür görmez kaçacağı bir yere çağırır. Gözleri korkudan önlerine eğildikçe eğilmiş, dehşet içinde mezarlarından çıkar, yayılmış çekirgeler gibi her tarafı dalga dalga kaplarlar. Boyunlarını çağıran münadiye doğru uzatmış vaziyette kâfirler, bugün çok zorlu bir gün, işimiz bitik derler. Kendilerinden önce Nuh kavmi de peygamberi yalancı saydı ve bu delinin teki dediler. Onu incittiler, tebliğini engellediler. O da, Ya Rabbi, ben mağlubum, artık sen bana yardım et dedi. Biz de derhal boşalan bir su ile göğün kapılarını açtık. Yeri pınar pınar fışkırttık. Öyle ki her iki su kütlesi takdir edilen o işin olması için birleşti. Biz Nuh'u levha halindeki tahtalar ve çivilerle yapılmış gemiye bindirdik. O kadri bilinmemiş değerli insana bir mükafat olarak gemi bizim inayetimiz altında akıp gidiyordu. Biz bir ibret olsun diye o gemiyi geriye bıraktık. Haydi var mı ibret alan? Nasılmış benim cezalandırmam ve tehdidim? Görsünler bakalım. Yemin olsun biz ders alınsın diye Kur'an'ın anlaşılmasını kolaylaştırdık. Haydi var mı düşünen ve ibret alan?
Ad kavmi de peygamberlerini yalancı saydı. Nasılmış benim cezalandırmam ve tehdidim, görsünler bakalım. Biz onların üstüne o pek talihsiz günde her şeyi söküp atan bir kasırga gönderdik. Öyle ki insanları kökü sökülmüş, içi boş hurma kütükleri gibi fırlatıp atıyordu. Nasılmış benim cezalandırmam ve tehdidim, görsünler bakalım. Yemin olsun, biz ders alınsın diye Kur'an'ın anlaşılmasını kolaylaştırdık. Haydi var mı düşünen ve ibret alan? Semud kavmi de peygamberlerini yalancı saydılar ve yani biz dediler, içimizden bir adamın peşinden mi gideceğiz? Böyle yaparsak doğrusu sapıtmış ve çıldırmış oluruz. Ne o? Yani bu kitap içimizden bula bula onu mu buldu? O mu buna layık görülmüş? Hiç de öyle değil. Bilakis o yalancının, küstahın tekidir. Biz de peygamberleri Salih'e dedik ki: sen hiç üzülme. Asıl kimin yalancı ve küstah olduğunu yarın öğrenirler. Biz imtihan etmek için onlara bir deve göndereceğiz. Şimdi sen onların ne yapacağını bekle ve eziyetlerine sabret. Hem onlara bildir ki su aralarında nöbetleşe olacak. Her su nöbetinde sahibi hazır bulunacaktır. Onlar en yakın arkadaşlarını çağırdılar. O da bıçağı çekip deveyi kesti. Nasılmış benim cezalandırmam ve tehdidim, görsünler bakalım. Biz onlara bir sayha, müthiş bir ses gönderdik. Davar ağılındaki kuru ot ve çırpı gibi oldular. Yemin olsun biz ders alınsın diye Kur'an'ın anlaşılmasını kolaylaştırdık. Haydi var mı düşünen ve ibret alan? Lut kavmi de peygamberlerini yalancı saydılar. Biz de Lut'un ailesi dışında hepsinin üzerine taş savuran bir fırtına gönderdik. Onları ise tarafımızdan bir nimet olarak seher vakti kurtardık. İşte şükredenleri biz böyle ödüllendiririz. Lut onları bizim yakalarından tutup azaba çarptıracağımızı söyleyerek tehdit etmişti. Ama onlar uyarmalara karşı şüpheye düştüler. Onlar Lut'un misafirlerine karşı niyetlerini bozdular. Onlarla yalnız kalmak için gidip gidip geldiler. Biz de gözlerini silme kör ettik. Haydi tadın benim cezalandırmamı ve tehditlerimi. Bir sabah kendilerini sürüp gidecek bir azap bastırıverdi. Haydi tadın benim cezalandırmamı ve tehditlerimi.
Yemin olsun biz ders alınsın diye Kur'an'ın anlaşılmasını kolaylaştırdık. Haydi var mı düşünen ve ibret alan? Firavun hanedanına da uyaran peygamberler geldi. Onlar ayet ve delillerimizin hepsini yalan saydılar. Biz de onları mutlak galip, tam muktedir olan Allah'ın şanına yaraşır tarzda cezalandırdık. Şimdi söyleyin ey Mekkeliler! Sizin kâfirleriniz onlardan daha mı güçlüdür? Yoksa ilahi kitaplarda sizin ebedi olan ahirette kurtulacağınıza dair berat senedi mi var? Ne o? Biz tam dayanışma halinde olan muzaffer bir topluluğuz mu diyorlar? İyi bilsinler. Onların toplu kuvvetleri bozguna uğrayacak ve arkalarını dönüp kaçacaklardır. Daha doğrusu onların asıl buluşma zamanları kıyamet saatidir. Kıyamet saatinin dehşeti ise tarif edilemeyecek kadar müthiş ve acıdır. Mücrimler tam bir şaşkınlık ve çılgınlık içindedirler. O gün cehennemde yüzleri üstü süründürülürler ve kendilerine tadın cehennemin dokunmasını denilir. Muhakkak ki biz her şeyi bir kaderle, bir ölçü ile yarattık. Bizim emrimiz sadece bir kere hem de göz açıp kapama gibi pek hızlıdır. Gerçekten biz sizin nice benzerlerinizi imha ettik. Haydi var mı düşünen ve ibret alan? Onların yaptıkları her şey defterlerde kayıtlıdır. Küçük büyük her şey satır satır yazılıdır. Ama müttakiler ise cennetlerde, bahçelerde ve ırmak kenarındadırlar. Son derece kuvvetli o hükümdarın hak ve dürüstlük meclisinde yerlerini alırlar.